Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft Epic Lava oynayacağım. Başlığa da yazacağım. Ne yapsam diye düşünüyorum. Hem videodayken konuşarak eğleneceğim hem de odun kasayım. Oduna ihtiyacım var, evdeki odunlarım bitmiş. Benim gibi kasılmak istiyorsanız Vote'yi kullanabilirsiniz. Vote kullan, Netherite set falan çıkartabilirsiniz. Ama böyle Titan VIP eşyalarını VIP, Elite VIP alırsanız çıkartabilirsiniz. Elite VIP öneriyorum. Özellikle sponsor VIP. Ama arkadaşınıza hava atacaksanız filan alın. Arkadaşıma hava atacağım diye de para işi çok olmasın diye. Epic Lava. En sevilen sesler geliyor bu oyunda. Odun kırma sesleri. Nasıl böyle geliştim? Bir tane Elite VIP aldım. Sonra oradan bana bu Titan VIP eşyaları çıktı. Titan VIP eşyalarını kaybetmiştim. Netherite bu vote kutusundan çıktı. Ne haberiniz olsun, Netherite 900K ile 1 milyon arasında değişebiliyor fiyatı. Neden 33K var? Elite aldığımdan dolayı. Diğer hesabıma girsem parayı gönderirim. Videoda olduğumda bir şey yapamam. Çok konuşmamayı deneyeceğim. Hatta. Neden Ladin olduğunu? Ladinler daha büyük olduğu için.
Elias tarafı falan. Tamam. Çubukları buna atalım. Yalçın abi. Sana teşekkür ederiz. Adını hatırlıyor gibi. Oyundaki adın Faberhones galiba. Lütfen yetkililerden de eşya istemeyelim. Yetkililer eşya veremiyor maalesef. Neden olduğunu kısaca anlatacağım ben. Sanal sandıklar var. Bu videoda çoğu şeyi ben size göstereyim. Hem siteden neler alıp KVP'de çıkabileceğinizi öğreteyim. Şöyle hatta öğretmeye geçeyim. Para olarak 150 liraya 5 milyon dinar. Spawner. Yani almanızı isterim ama işe yaradığında çok söyleyemem. XP kasmak için lazım oluyor. Özel paketler. 500 lira 1200 TL. Görüyoruz. En ucuz şu an ucuz indirimde. Bu önceden 1200 krediymiş. Ondan sonra bir 700 yaptılar. Sonra 600'e indirdiler. Geri oynamaya geçeyim ben. Sadece Survival'dan bahsetmemem gerekiyor. Box PvP. En eğlencelisi ama Survival olduğundan ben Survival oynuyorum. Ben de İngilizce. Ben burada korkmaya başladım. Bir de arada bir Discord sunucusuna girin Epic Leva'nın. Oradayken çekilişleri oluyor. Çekiliş dediğim Hero VIP çekilişi. Cloud VIP çekilişi. Cloud VIP'nin kaç lira olduğunu görmeyenler için. Zaten Cloud VIP bana göre en güzellerinden biri.
Şöyle ölmeye. Acaba şurada ben kendimi korumaya ihtimalim var mı? Kendimi 2 saniye koruyayım da. Daha da gerçekçi göstermesi için shader kullanıyorum. <clears throat> Ama zaten kendisi oyun daha güzel oluyor Epic Lava'da. Şöyle. Yasak olduğunu düşünmüyorum. Full Bridge. Çünkü Full Bridge'e herkesin ihtiyacı var bence diye düşünüyorum. Ve öneriyorum.
Efe! Efe! Acil okula. Acil okula.
Şöyle. Yanlış odunu kırıyormuş. Kırıyordu. Neden full Ladin? Şöyle diyeyim. Ladin çok az bulunuyor. RTP'de çıkarsa çıkar. Böyle dörtleri daha nadir diye düşünüyorum. Sunucuya her giren kişi, bu videodan giren kişiye de çekilişlerimi başlatacağım. Bakkal Rıza TP yaptı. Giren kişiler için de parası olsun diye birer K para atmayı düşünüyorum.
Benden isteyebilirsiniz. Efe457 veya Mr. Sandalye. Mr. Sandalye'ye söylerseniz Efe457'nin videosundan geldim. Tabi videoda vermeniz gerekiyor, inanmayın. Aa, siyahi kurt. Yağız kemiğe 100k veriyor. Bir kemik ver, tam olarak 400k atayım. Yes. Kardeşime sesleniyorum tabi getirmesi için. Benim o kurdu, bu kurdu almam gerekiyor. Yes. Bak bu kurdu evcilleştirmem gerekiyor. Bana kemik getir. Evcilleştiremedim. Fotoğraf çekmeyi denedim. Olmadıysa da bir şey olmaz. Ölmeden inebildik. Slash TKP değil hep marketimizden alışveriş yapabilirsiniz. Video çok uzun olmasın diye de 10 dakika 10 dakika yapmayı düşünüyorum. Diğer videolarda da bakacağım. İnşallah videoları beğenirsiniz. 100K olduktan sonra zaten işim kolay. Bakayım 11 dakika olmuş. Epic Lava'ya herkesi beklerim. Arkadan yanlış oldu. Ama hiçbir şey olmaz diye düşünüyorum. Siteden de reklam yaptım. 2 dakika daha şey yapayım. Ondan sonra gitmem gerekiyor. Benim de işlerim var. Bana açtırma 300K. Bilet paketi. 300, tam olarak 300 krediyi bana açtırtabilirsiniz. Ama ban yememenizi tercih ediyorum. Neden hile açıp da ban yiyeceksiniz ki? Box VIP sadece şu kitlerde en sevilen kit. Yani bende bu var. En sevdiğim de o. VIP, MVP 300 TL, 100 TL.
Kuzenim MVP aldığı zaman 400 krediydi. İndirime başlamış tabi. Teşekkür ederiz Zelislava. Her şey için teşekkür ederiz.